Herkese selamlar. Şu anda size çok yakın ama çok da uzak bir yerdeyim. Ölmedim. Bazılarınız küfrediyor, bazılarınız mutlu. Bense hepinize ayrı ayrı sevgilerimi gönderiyorum. Hayattayım evet. Ama bambaşka bir evrene ışınlanmış gibiyim. Hem çok tanıdık hem çok yabancı. Bu yeni hayatımda hiç beklemediğim şeylerle karşılaşıyor. Hiç ummadığım insanlarla yepyeni dostluklar kuruyorum.
Gel gazeteci gel. Adam yemeyiz biz. Nedim abi? Çay mı kahve mi?
Çay içerim. Yanıldığımı kabul etmek için aralarında yaşamam gerekiyormuş demek. Evet. Çukura geldim. Hatta gelmedim, bayağı yerleştim.
Mahalleyi mi geziyordun?
Hani sokakta dövmeleri var diye başınızı çevirdiğiniz o insanlar var ya. Ben onların arasında yaşıyorum işte. Bir suç çetesinin simgesi sandığım o dövmenin kıymetini şimdi şimdi kavruyorum. Burada yaşayan insanlar birbirlerinin kardeşi, ailesi olduğunu göstermek için yapmışlar onu meğerse. En zor zamanlarında hiç gocunmadan, hiçbir karşılık beklemeden birbirlerinin yanlarında olacaklarının sözünün işaretiymiş o dövme.
Ablacığım sağ olasın. Gel bak.
Hoş geldin Yamaç'ım.
Eyvallah.
Sen geldin, bahar geldi vallahi.
Ulan Halim be, senin güzelliğin o. Tamam. Portakallar firike, elmalar buzhane. Kilo beş, iki kilo on. Gel abla.
Burada sandığınız gibi öyle ağalık mağalık yok. O dövmeyi taşıyan herkes kardeş. Kimsenin kimseden üstün bir yanı yok. Çete lideri dedikleri Koçovalılar mı? Onlar önlüğü takıp pazarda sebze meyve satıyorlar. Hem de kimseyi kazıklamadan.
Ee, şey Sultan Hanım kafi, ben bitiremem onu.
Yersin yersin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Mis gibi.